Şimdi bilgisayarımı teslim almaya geldim. Kendisi burada. Kutusu da dış tasarımıyla aynı. Şimdi bilgisayarımı teslim aldım. Daha sonra biz iftara davetliydik. Evde değildik, o yüzden açamadım daha bilgisayarı. Enes de gelmiş. Şimdi bilgisayarı bir açalım bakalım dedik. Simay'ı bekliyoruz. Simay da gelsin. Bilgisayarı birlikte açacağız. Ben de tripodu koyacağım. Biz açarken siz de seyredin. Hatta Simay ile Enes de diğer bilgisayarlardan farkı neyse onu da size anlatır. İhtiyacı olanlar için güzel bir video olur.
Oha.
Starbucks içiyorsun. Nereden aldın?
Evet, sipariş ettim.
Ben de gelecektim eve.
Ama sen daha gelmiyordun.
Ama şimdi geldim. Ve kahvenin hala yarı.
Al iç. <laughs> Ya da yenisini sipariş edebiliriz. Sen bilirsin.
Ah. Biraz daha bu tarafta açabiliriz. Yes.
Sen? Sen arkaya biraz daha alkış efekti koyarsan.
Şey çok komik değil mi? Hiç böyle bir bilgisayar açılışı olmamıştır. Yes.
Ay küçücük bu.
E zaten on dört inç.
Evet.
Ha beğendi Simay bak. <laughs>
İçinde kendi çantası varmış.
Hı hı.
Pakette kendi çantası da çıkıyormuş.
Bence içindekilere de bak ilk başta. İçinden ne çıkıyor?
Önce hepsini bir bakalım.
Açılamayız şu an.
Yes.
İlk şuradan başlayalım. Bunlar kalka. Aa evet.
Bunlar garanti belgesi şeyler değil mi?
Hmm.
Bu şarj aleti.
Bu?
O internete bağlamak istersek şeyleri, adaptörleri çok küçük olduğu için kendi adaptörleri varmış.
Ha.
Ara bağlayıcı olarak.
Ethernet şeydir o.
Bunu buraya saklayalım çünkü şu an biz bunu kullanmayacağız.
Aynen. Bu da şarj kablosu ama bu da çok hafif, çok güzelmiş.
Asus'un öyle bir güzelliği var.
Evet.
Hızlı şarj bu.
Enes'inki de öyle ya.
Benim Mac'inki bile aşırı ağırdı. Çantada resmen bilgisayardan daha ağır gezdiriyordum.
Bu da kendi çantası mı?
Evet. Ama onu görmedim. İlk defa açıyoruz şu an.
Ped gibi bir şey bence. Yani öyle büyük değil.
Aa, güzel ama süper.
Tam öyle bir ofis şeyi.
Hmm.
Ben bunu full kullanırım yani.
Güzel bu arada, beğendim.
Evet, güzelmiş.
Bence de bunu kullanırsın sürekli.
Bana bundan vermediler.
<laughs> Enes sen bu tarafa geçsene.
Benim böyle bir şeyim yok.
Ama buna bayıldım. Bu çok güzelmiş.
İnanılmaz gerçekçi ledler. Sen ekranı tabii özel olduğu için.
Yes.
Şöyle buradan da özellikleri de zaten üstünde yazıyor.
Şunu atabiliriz. Evet, hazır mısın?
Evet, hazırım.
Kapağı çok güzel bilgisayarın ya. Otomatik. Ama şey, seninkinden daha şey alçak. Kapak şey çok güzel bu bilgisayarın. Tasarımı çok güzel.
Çıkaralım onu.
Titanyum biliyorsun değil mi o?
Bu üstü mü?
Aha.
Zaten onun için fiyat farkı oluyordu değil mi diğer Asus'lardan?
Evet. Diğerleri sert plastik. Bu
Bu
Ay çok
titanyum.
alüminyum mu oluyor?
rahatlatıcı.
Ya titanyum ya alüminyum ama
Titanyum değil mi galiba?
ha?
Bu zaten şu tasarımını dur göstereyim.
Evet.
Asus'lardan farkı bu kendi tasarımıydı. Değil mi? Senin böyle mi?
Hmm.
Tabii
Yok.
Sendeki?
Bu yeni kasası.
farklı.
Bu on ikinci nesil olanı. Şöyle içini açalım. Ha, ekranı harika.
Şunları da söksek o.
Bence kalsın onlar.
Şunlar dursun da şundan emin değilim.
Aha.
Ne ki bu?
Yani bence çok gerek yok buna.
Yok yani normalde duruyor da siz bilirsiniz.
Bence de sök. Orada ne özellikleri yazıyor? Yani
Bunda ekran çözünürlüğün yazıyor. iki bin sekiz yüz seksene bin sekiz yüz. Wi-Fi uzun ömürlü.
uzun ömürlü şarj yazıyor değil mi?
doksan hertzmiş bak.
Evet, zenbook on dörtmüş bu.
yüz seksen derece kat şey yapabiliyormuş. Yani bu yere kadar yatabiliyor.
Tamam, gerek yok. Biz öyle şeyleri
Hı.
<laughs> Denemeyelim mi?
denemiyoruz. Evet. <laughs> Risk almaya gerek yok.
<laughs>
Ses sistemi Harman Kardon bu arada. Mercedes'lerdeki ses sistemi.
Şey falan çok
Öyle mi?
Hmm.
güzel.
Şey dedi ki B M W'nin tasarımı kullanılmış bu bilgisayar yapılırken.
İşte o Harman Kardon'un ses sistemleri aynısı Mercedes ve B M W'de.
Öyle mi?
Şöyle bir dışına bakalım.
Rengi mavi olarak geçiyor. Zaten tek renk var sanırım. Yani başka bir renk seçeneği yoktu.
Gece mavisi mi, uzay mavisi mi demiş.
Evet.
Evet, rengi çok güzel.
Şey falan güzel ya. Kasasının hatları falan çok güzel.
Bir de hafif bir bilgisayar.
Bak benim sana dün dediğim şey bir tut şimdi.
Evet.
Bunun kasası şimdi yere oturuyor, tamam mı? Simay açtığı zaman bunun arka kısmı buranın altına giriyor.
Havaya kalkıyor biraz da. Bak gördün mü?
Hmm, şu kısım kalkıyor.
Buranın yukarısını kaldırıyor.
O yüzden
Oha oha oha.
Gördün mü? Evet, yüz seksen derece buraya otur.
Çok kork.
Yok bir şey olmaz, oturabiliyor buraya. Şimdi bu kısım aşağıda kaldı ya.
ha,
Isındığı zaman buradan hava sistemleri çıkıyor yani. Hava çavalar çıkıyor.
Hı, evet.
Sıcak hava çıkıyor.
Tabii bu çok alışık olduğum bir şey değil benim. Ben alışamam buna. Ve ilk açma tuşuna sen bas bence.
Evet evet.
<laughs>
Merhaba. İlkay Cansever'in yeni bilgisayarı.
Merhabalar.
Ben Asus zenbook ilkay.
O kadar gelişmedi daha Windows on bir. Güzel. Hiç.
Bu benim eski bilgisayarım. MacBook Pro on üç inçti bu. Aslında yeni aldığım on dört inç ama bu daha büyük gibi duruyor. Değil mi?
Aslında ekran ama bak ekran farkına bak. Tabi bunu şu an açamıyoruz da şurada bak kesiliyor falan.
Hmm, anladım.
Çerçevesi falan daha az.
Onun çerçevesi daha şey küçük. Bu, e, ben bunu iki bin on beş yılında almıştım. Bataryasında biraz sorun vardı. Son zamanlarda da açıp kapatırken bu, e, logonun alt tarafındaki kısım dolmuyordu. Daha sonra götürdüm Apple servisine ama bilgisayarın şu an, e, vintage bir bilgisayar olduğunu ve bunun parçasının, e, Apple üretmediğini söylediler. Onun için bunu tekrar, e, yaptırırsanız bir bilgisayar parası verirsiniz. Hatta direkt Apple'daki çalışan dedi ki gidin onun yerine başka bir firmadan, e, iyi bir bilgisayar alın daha iyi dedi. Çünkü gerçekten uzun ömürlü bir bilgisayar değil bence. Bu eski bilgisayarımda. Yine yaptırırım. Ee, eğer böyle güvenilir güzel bir yer bulabilirsem Apple haricinde başka bir yerde yaptırırım. Şöyle ikisini yan yana göstereceğim. Böyle karşılaştırmak isteyenler için Apple, e, macbook Pro on üç inç. Bu on dört inç Asus zenbook. Bu on ikinci nesil olan, e, bilgisayara. Şöyle zaten diğerlerinin tasarımı üst tarafında Asus yazılı olanı vardı değil mi?
Hmm.
Tasarım olarak biraz farklıydı. Aslında şöyle görünüş olarak baktığımızda da bu biraz daha büyük duruyor.
Yani aşırı büyük fark yok.
Kasasından dolayı o işte.
Ya ağırlık olarak gerçekten ciddi bir ağırlık.
Bu çok hafif.
Bir de bunu al eline.
Tabii canım şu çok hafif Asus.
Yani büyük, hatta iki katı farkı var diyebilirim.
Yani
Ben, e, bilgisayar, yani çantama koyduğum zaman bile MacBook'ta bir ağırlık hissediyordum zaten. Bunda hiç, e, öyle bir ağırlık yok. Bayağı hafif bir bilgisayar. Böyle hiç yoracak bir, e, bilgisayar değil.
kırk iki dakikada sıfırdan yüze doluyor.
kırk iki dakikada sıfırdan yüze geliyormuş şarjı ve on sekiz saate kadar da şarj yeterliliği varmış.
Minimum on sekiz saat.
Şu kısımda da böyle bir klavye alanı oluşuyor. Şuradan açıp kapatabiliyoruz.
maksimumu bu.
Hı hı.
Yani ama genellikle şöyle. Hatta zaten gün içinde çok kullanmazsın.
Hı hı.
Batarya etkiliyor mu bu?
Yok, hiç etkilemez kolay kolay.
O zaman açık kalsın.
Yok, o otomatik kendini,
Ortası güzel bence.
Böyle iyi.
kendini ayarlıyor zaten geceleri falan.
Evet, bu, bu güzel bence.
Ha, evet olabilir.
Onun dışında bilmem gereken bir şey var mı?
Sesi kesme, kapama, açma. Bu parlaklık ekranın azaltıp çoğaltabilirsin.
Hı hı.
Ee, F yedi bu klavyenin ışıkları. F dokuz sesi kapatmak için, F on kamerayı gizleyip şey yapmak için, F on bir screenshot almak için ekran görüntüsü.
Hmm.
F on iki de Asus'un yardım şeyine.
<laughs> Çok iyi ya.
<laughs>
Şuradan da e, şuna tıkladığımız zaman, şu alana tıkladığımız zaman direkt burada Asus'un kendi servisine bağlanıyormuşuz. Hatta bir sorun yaşadığınız zaman aslında durabilir.
Onu istersen oradan kaldırabilirsin.
İşte F on iki kısa yolu onun.
Yani F on iki kısa bir de muhtemelen açıktır.
Ha, o zaman kaldırabiliriz. Peki bir şey diyeceğim. Ee, orada bilgisayar açıkken şu e, panel ortadaydı. Onu nasıl alacağız ortaya?
Nasıl ortadaydı?
Ben değiştirdim onu.
Ha,
Öyle mi?
Sevmediğim için ama istersen
Simay sola çekti.
Hı hı, onu ortaya alabilir miyiz?
değiştiririm.
Ben Mac'ten alışkın olduğum için ortada ya Mac'te.
Ama şöyle mesela Excel'dir şeydir sıralamak istiyorsan hepsi full olsun
Ha, hepsi açınca sıralanınca çok yana geliyor.
Olsun. Hı hı, ben ortada kalsın.
istiyorsan öyle.
Ben çok fazla bir şey açmam.
Ama çok gıcık değil mi orada? <laughs>
Ama Mac'te hep ortadaydı ya, ben ona alıştım.
Ha, ona alışmış olabilir.
<laughs>
Peki.
Böyle güzel. Şimdi burada videoyu sonlandırayım. Tekrar e, vloguma buradan devam ederim. Böyle kısa bir bilgisayar açılım hem sizinle birlikte açtım bilgisayarımı hem de MacBook Pro ile arasındaki biraz farkı göstermeye çalıştım. Daha sonra zaten kullanırken de deneyimlerimi paylaşırım sizinle. Tekrar yarın görüşmek üzere. Yeni bir güne uyandık. Rüzgar çıkmasın ya. Bugün kahkülüm bozulmasın. <laughs> Zaten zar zor böyle yapıyorum. Şimdi yedinci caddedeyim. yedinci caddede lazer seansıma geldim. Bugün ara seans olacak. Bu dördüncü seansım sanırım. Şöyle yeri aslında e, bilgi vermeyeceğim ama az çok yedinci caddeyi bilen varsa hemen buradaki güzellik merkezi. Memnunum da yani şu ana kadar dört seans yaptım. Seansta da yani bitti diyebilirim. Kaçıncı kattaydı? üç. Daha sonra buradan ofise geçeceğiz. Bugünü bütün günü vloglayacağım. Girişimi çektim, şimdi çıkışımı da çekiyorum. <laughs> Bitti lazer seansımız. Bu ara seans olduğu için kısa sürdü. Şimdi ofise doğru geçebilirim. Bugün hava güzel, böyle güneşli, yumuşak bir hava var. O yüzden bayağı keyifliyim.
sekiz lira kazanmış gibi oldu.
Dün neredeydim? Nasıl neredeydim? Dün iftar yaptım. İftardan sonra şeye gittim. Ee, Onze'nin yanındaki kafe var ya. Orada oturduk. Şöyle ayın onunu da silelim. Hatta bugün on bir, artık on birini de silebiliriz. <laughs> Bayram bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Yani bugün de saymazsak dokuz gün daha orucuz. <laughs> Her gün şuradan siliyorum bir tane.
Bulmuş yaz.
Selena'daki hangi kız?
En küçük Nazlı mıydı?
Küçük olan kız mı?
Ha, şu küçük olan Nazlı'ydı.
Nazlı.
Ha. Yaz abi Dilara Kurtulmuş.
on dakikada ne kadar izleniyor? Bir saatte? Bir saatte
Ya bir saatteydi, dün baktım.
bir saatte bin kişi mi izliyor?
Bak burada, burada bak, burada baktım. İftar yemeği diyor, kırk yedi bin kişi izlemiş.
Ya.
Ben otuz, otuzuncu dakikada bini gördüm.
Bir şey diyeceğim, sen bunu mu izliyorsun?
Ha? Instagram'da takip ediyorum vloggerları, böyle bir şeyler yapana bak. Bak. Sen de böyle paylaş, iftarımız böyle diye.
İzle.
Hiç paylaşmıyor ki, yok Fransız yemeği, yok şey.
Böyle mi paylaşayım? Bak o da Paris'e gitmiş.
Sen Disneyland'e gittin mi böyle?
Disneyland'a gitmedim.
Böyle gitseydin, kafana takaydın bak dört yüz seksen yedi bin aboneden yirmi yedi bin kişi görürdü.
Ya haklı mı?
Hı.
<laughs>
Bak kafaya da Mickey Mouse şey takacak.
Ama ben yeni girdiğim için ben oraları paylaşamadım.
Sen ne zaman girdin?
İşte ben daha iki ay oldu YouTube'a video çekeli.
İki ay mı oldu?
Evet.
Ha, bu çok deneyimli.
Ondan önce çekseydim bir sürü ülke paylaşırdım.
Baksana ucuz pahalı orta dondurma deniyor. Sen de yemeği biz göremiyoruz ki. Yemeği göremiyoruz ki. Yemeğe oturuyoruz, yemek sen kalkıyoruz.
Ben hep videolarda yemek yerken önce yemeği gösteriyorum, sonra yerken falan göstermiyorum. Berkay ona tepkili. Yerken de izlemek <laughs> istiyormuş, öyle mi?
He, öyle olacak abi.
<laughs> Tamam, bundan sonra yemekleri yerken, tatlıları falan, dondurma bile, her şeyi böyle yerken
Bak Oburcan abi ne güzel. Oburcan nerede Oburcan abi? Bak adam altmış yıllık dönerci.
kanal içinde kanal videoları gösteriyoruz.
Bak döner. Bak gösteriyor bunu.
Of çok iyiymiş ya.
Sen de bunu göremiyoruz ki.
Oruç oruç.
Masaya bakıyoruz.
E, Aksaray'a mı gideyim şimdi?
Masa. Aksaray'a git.
Tamam.
Neredeydi? Yörük.
Aslında Eskişehir'e hiç gitmedim. Eskişehir'e mi gitsem?
Bak Yörükoğlu et. Bak gidiyorsun. Vlogunu anlatıyorum sana.
Yok, dinleyin.
Bak. Gidiyorsun Aksaray'a, tamam mı?
Tamam.
Aksaray'da Yörükoğlu et mangal var. Gidiyorsun, ben sizin için buraya geldim.
<laughs> Videoları.
Lan şaka yaptığımı sanıyor. Şu kadar arabayı sen Ankara'da gördün mü kapının önünde? Yok.
Senin sushicilerde bile yok. Bak gene arabası almış. Ha.
Galeri gibi ama orası biraz.
Yok yok git. Memnun kalmazsan paranı ben ödeyeceğim.
Tamam, yol parasını ödeyeceğim mi?
Bak böyle bir yerde.
Be- benzin parasını ödeyeceğim mi?
Yok.
<laughs> Benzin parasına girmiyor.
Hem yemeği yiyeceksin.
<laughs>
Hayır. Hem yemeği yiyeceksin. Hem şey yapacaksın bir de para istiyorsun yani. Böyle bir şey yok. Sana işte öneriyorum bak bu.
Ben bu işin en büyük suçunu abi.
Bir şey diyeceğim. Peki bu tepsi niye burada?
Bilmiyorum, İlkan abi koymuş bunu.
Kimin tepsisi bu?
Benim.
Ne yapıyorsun bunda?
<laughs> Çiğ köfte yiyorum. Yanında çantası Bunlar da He?
<laughs> Doğru söyle, bunda ne yedin? Ne yedin bunda, doğru söyle.
Yedi kişiye sorun, bana değil.
Yedi kişi var ama en büyük suçlu sensin.
<laughs> Ye- biri, biri burada.
Ya böyle bir şey olamaz ya.
En büyük suçlu sensin Berkay.
Ne, ne yediniz bir söyleyin Allah aşkına.
Oo.
Berkay'ın tepsisini yedik. Berkay'ın.
Berkay'ın tepsisi.
<laughs>
<laughs> Örnek pideden, Çin Çin'den tava yemişler.
Örnek bir de Berkay.
Örnek pideye götüreceğim deyip bize boş tepsiyi getiren Berkay. Evet.
<laughs> Bir de bize de vermiyor. Diyor götürmem lazım.
Lan tepsi deposu dolu.
Ismarlayacağım falan da yok yani.
Ör- örnek pidedeki amca kızıyormuş ona. <laughs> Tepsiye getirmedin diye. <laughs> Ofisimizin yeni drone'u var artık.
Bu bizde çıksın burada.
<laughs> Drone almaya gittiler.
Yine neyse bir şey demeyeceğim.
Şimdi birazdan kutu açılımı yapacağız. Bilgisayar videosundan sonra da tam bir teknoloji kutu açılımı olacak bu video. Tabii ben detaylarını bilmiyorum. İlkanlardan detaylarını alırım. Hiç ilgi alanım da değil yani. Drone ile ilgili hiçbir bilgim yoktur.
Evet, drone bu uçuyor.
Ya bu işin detaylarını ben de bilmiyorum.
Niye bunu aldın yani?
Bu normalde bende Mini K E S vardı, tamam mı? Bir alt modeli vardı. O e, kaçtı.
Kaçan mı?
Kaçıyor.
<laughs> Drone'u bu mu kaçırdı?
Evet. O kaçırmadı. Gökhan var ya bizim diğer arkadaş. Gökhan kaçırdı.
Ha.
O kaçırdıktan sonra Mini F, Mini iki farklı fa- frekanslarla bağlanıyormuş. O Mini S E e, uyduyla mı bağlanıyor dedi.
Hı hı.
Bir şey yok. E, wireless'la bağlanıyor dedi. Bu dedi kendi dedi G P S sistemi var dedi Mini ikinin dedi.
O yüzden kaçırabiliyorlardı.
Mini ikinin menzili sekiz metreye kadarmış.
Hı.
O diğeri dört metreye kadarmış. Biz de bu sefer Mini ikiyi kaçıralım diye Mini iki aldık. Berkay çünkü dedi ki D J I kaçıyor abi, sen niye kaçan drone alıyorsun dedi. Biz de bu sefer bunu kaçıralım dedik, bunu aldık işte.
Şimdi bunu açıp bir bakalım nasılmış.
Ama sen ya, şey yap, aç.
Ben mi açayım?
Sen aç gel.
Tamam, birlikte açalım.
Gel.
Bakalım ne çıkacak içinden. <laughs>
Combo paketi, e, combo paketi olduğu için şey, çantası, yedek bataryası, bütün aksesuarları içinde yani, hani ondan dolayı bunu aldık biz de.
Hmm.
Şu eski, bu mesela diğer mini'nin combo paketi. Çanta şey, ka- kaçan drone'un kutusu falan kaldı elimizde, bak yarım para kalan parçaları. Şimdi de bu komboyu deneyeceğiz yani.
Kaçan.
<laughs>
Neyse, bunu kaçırmayın.
Ay inşallah.
Şöyle ben İlkan Bey'e teslim edeyim.
Bak bu, dur bakayım bunu al. Aa, bu daha farklı.
E bunun parçalarını kullan kullanamıyor musun ucunda?
Şey, kumandası falan olmuyormuş.
Hmm.
Şey dedi. Sadece bataryalarını kullanabiliyoruz. Bir de şurada şey var, onu kullanacağım. Şunu alacağım, şu kabloları alacağım. Yani basit şeylerini alacağım, onları kullanmaya çalışacağım.
Hmm. Böyle içinden bataryası şu sanırım, değil mi?
Evet, o üçlü batarya takımı. Bak onu açalım.
Şöyle.
Aç direkt ya. Ha, bu kumandasıymış.
Kumanda.
Kumandası da bayağı büyük öbürüne göre.
Diğerine göre daha büyük. İşte bunun şeyden zaten özellikle bunu istedik ki menzili falan daha iyi kaçmaz belki <laughs> dedik ama D J I inşallah bize dava açmaz bunu kaçıyor kaçıyor dedik ya.
Bunlarda bir sinyal falan yok mu acaba kaçtığını bulabileceğimiz?
Ya normalde bir kere şey olmuştu. İlki de bizim kendi böyle sapıtmıştı. Gidip bir yere çarpmıştı. Ondan sonra onu tek D J I firmasına
Ha.
Bunlar ne kabloları?
mail attık. Mail attıktan sonra şey yaptılar. Hemen söyleyeceğim.
Uydudan falan belki hani.
Takip ediyorlar. İçinde bunun şeyi var işte.
Hmm.
Kendi hafızası var. Takip ettikten sonra dediler ki bu drone hatası, bize yeni drone gö- gönderdiler. İzmir'de tamir teknik servisi var. Tamir mi ettiler hatırlamıyorum. Ondan sonra ikinci kez kaçınca artık yüzümüz kalmadı yani.
<laughs>
İstemeyelim dedik yani. Bir daha kendimiz aldık.
Bizim yine kaç.
Bu, bu yok bu büyük değil, bu da öyle.
Bunu kaçırırsak hiç yani.
Bu sefer isteyeceğim ama çocuk da satan çocuk işte D J I Türkiye garantili. Çocuğa dedim ki hani internette de var.
Hı hı.
Belki da, biraz daha uygun fiyatlı da var. Ama sırf kaçarsa bir muhatabım olsun diye senden alıyorum dedim çocuğa. Çocuk da dedim hani numaramı kaydet.
Hı.
Her zaman garanti süreçlerinde ben varım falan.
Kaçtığında beni ara.
Kaçtığında beni ara, kaçarsa beni ara.
İnşallah aramazsın.
İnşallah aramam aynen.
Bu bataryası mı bu?
Bir bakayım mı?
O bataryalar
Piller evet.
Hemen elinden alıyor.
aynen.
Ha?
Hemen elinden alıyor.
İçindeki pil.
Hangisi bakayım?
Kardeşim şarja takacağız. Hemen elinden alma değil. Dur.
Kutu boş. Her şeyini aldık.
Aldınız mı abi? Aldık.
Hadi hadi kaçırın.
<laughs>
Al kaçıran arkadaş.
<laughs> Gökhan
Eyvah.
Ne
kaçırmış.
Drone kaçıran.
kaçıracağım kaçıranı tanış.
Aynısı. Yok hayır ben de bu.
<laughs>
Saklayın.
Bak masaya koyayım. Açılmış hali bu. Yani şu korumasını çıkarttığında uçurmadan önce bu hale geliyor işte.
Evet.
Bunlar iki yüz kırk dokuz gram. iki yüz kırk dokuz gram olunca ehliyet durumu da olmuyor. Yani
Hmm.
Ha.
eskiden havacılık
Beray'la bir yarım saat ofisten kaçtık. Şimdi bir, bir yere uğrayacağız. Oradan tekrar ofise geçeceğiz. Saat kaça geliyor? Beşi çeyrek geçiyor. Ben de şimdi toparlanacağım. Ofisteyim. Ofisten çıkacağım. Bugün de videoyu burada sonlandıracağım. Hatta düzenleyip e, <laughs> arkada Beray. Videoyu burada sonlandırıyorum. Çünkü bugün düzenleyip e, çarşamba günü yayını açacağım videoyu. Kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz, buraya kadar izlediyseniz beğenip yorum yapmayı da unutmayın. Beray için de bir yorum yapın. <laughs> Tekrar başka bir vlogda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.